Çok değerli dindaşlarım, baharın müjdecisi ve özgürlüğümüzün bayramı Pesah'ı bu yıl ülkemizin güney bölgesindeki deprem ve ardından gelen sel felaketleri nedeniyle bir ölçüde buruk bir şekilde kutluyorsak da her yıl olduğu gibi bizler bugün kavuşturan Tanrı'ya ve dualarımızla Baruch Shehecheyanu ve Kiyemanu ve Higiyanu lazeman haze diyerek şükranlarımızı sunuyor, ailelerimizi ve yakınlarımızla birlikte olacağımız Seder sofrası etrafında atalarımızın Mısır'dan kurtuluşunu kendi üzerlerimizde deneyimleyerek özgürlüğünün bilincine ulaşıyoruz. בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. Bizlere armağan edilenden bu yana hiç değişmeden gelen kutsal Toramızda Yüce Tanrı kendini Anohi Adonai Elohecha asher hotzetichem me'eretz Mitzrayim. Ben sizleri Mısır'dan çıkarmış olan Tanrıyım şeklinde tanımlarken bir bakıma inancımızın eksenini Mısır'dan kurtuluşa, yani Pesah olgusuna bağlanmış bulunmaktadır. Bu noktadan hareket ettiğimizde inancımızın ve toplumsal kültürümüzün sürekliliğini sağlamak, bu kültürün evlatlarımıza gereğince ve en doğru bir biçimde aktarılmasına bağlı olmaktadır. Pesah Sederi bence buna en uygun ortamı teşkil etmektedir. Agada'daki Vehigadta levinha ibaresi ancak bu şekilde yaşama geçirmiş olabilecektir. Değerli kardeşlerim, hemen her mesajımda tekrar ettiğim gibi sayıca azalan ve giderek yaşlanan bir toplum oluşumuz, sosyal ilişkilerimizde ortaklaşmamızı, birlik ve beraberlik içinde olmamızı, gönüllü olarak çalıştıklarını bizzat tanık olduğum toplum başkanlarımız ve yönetim kademelerimizde görev alan kardeşlerimizi hemen her alanda desteklememizi gerekli kılmaktadır.
Bu konuda azami özen ve gayretlerinizi özellikle rica ediyorum. Pesah olgusunu mutlu bir bayram olarak değerlendirdiğimiz bugünlerde sizlerin sevdikleriniz, sevenleriniz birlikte sağlık, esenlik, neşe, sevinç içinde nice bayramlara erişmenizi diliyor. Bu vesileyle kutsal Tora'mızın dualarıyla sizi bereketlendiriyorum. Pesah Sameah ve tizku leşanim rabot.